Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. He, bu ne? Geliyorum. Hadi gelmesin. Hmm. Tamam. Lan! Tamam, bu güzel. Tamam. Neye basacağım? Bunu basacağım. Tam gidiyorum. Savaşçım nerede? Küçük benim bebek savaşçım da geldi. Hadi gidiyoruz. otuz ikinci bölüme. Sus bir otuz ikinci bölüm ne? Benim küçük bebek savaşçım. Bebekler, bebekler, be, bebekler, bebek, bebek, bebekler. Der ben iyi vuruyorum. Bebeğim, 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 bebeğim. Ben çok güçlüyüm. Çok çok çok. Bunlar çok iyi vuruyor. Nedense bilmiyorum. Çok iyi vurması. Senin şerefine. Senin. Param bitti. Nasıl olabilir arkadaşlar? Oha. Şey daha çok. Ya hayır be. O da çok yakışıyordu. Dur dur ya bak. Dur dur. Birini. Hayır, ben birini istemiyorum. Hayır, ben birini istemiyorum. Plakamı ne? Dur. Mın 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 mın. Oha. O neymiş lan? O neymiş lan? Çok atıyor oha. Adam çok atıyor. Oha, adam çok atıyor. Oha. Dev öldürdü. Şuraya şu. Aa, hayır. Arkadaşlar. Ee, Roblox videosunu düşünmüyorum. Çok düşünmüyorum. E, tamam be. Sen çok kapattın. Oynarım küçük miniğimizle. Ben şu daha önce bakar biz nereye gitmiş? Bunlar hep geçmiş. Karadere mi? Ay dede.
Oha, kara delik. Dünya. Kara deliğe yaklaşmışız. Kara delik uzun uzakta ki. Yakındasın de ya. Yakında. Bu oyun adı Uzay Gemisi oyunu. Resmin göz. Ee, siz buradasınız. Eskiden bu oyunu oynayanlar hatırlar. Güzel bir oyun. Benim şeyim ölmesin. Let's go baby. Ham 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 ham. Bana hiç kimse uğraşamaz. Asit. Bak asit diyor arkadaşlar. Asit ne? Şu taraftan vurmam lazım ki. O ne? Kutular. Kutu bölümleri çok iyi. Bunları vurursak şeyler çıkıyor. Altınlar. Altın altın altın. Altın altın. Altın istiyorum. Altın altın. Altın altın. Altın. Çok iyi altınlar. Hepsini bil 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 veriyor. Şuradan şuraya gelemiyor. O gel şuraya değil. Ama izle, izleme bölümünde hayır. Hayır, seni döverim ha. Giderken. Host. Host. Oh no. Oh no. Beşte beş. Lan. Landi. Landi. Selamun aleyküm, hayırlı. Bana daramazsınız. Tüş. Nasıl daldırar? Tüş. Onu nasıl öldürdüler? Şuraya bir bakayım. Ta şuradan. Bölüm geçiyor. Ama nasıl ben daldır hepsi? Tık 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 tık. Tam delirir. Bir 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 bir. Gerçi uzay oyunu. Uzay. Uzay savaşma arkadaşlar. Çok güçlü. Çok güçlü. Asit. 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 Karakter. Çok güçlü karakter. En güçlülerden birincisi. Ben seni seçmem. Kardeşim. Hayır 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 diyorum be. Ama çok iyi bir karakter ya.
Bir şey bir şey bir şey. Bir, arkadaşlar Allah'ım şey yok. Bu şimşekli var ya. Şimşekliyi biliyorsunuz. O çok şey verir. Ben sanırım çok sevmedim ya. Sanırım ben hayır hayır hayır. Yıkamayacağım ben. on iki saniye ne? on saniye be. Arkadaşlar bakayım süreye. Bu altı dakika olmuş. Biraz uzun sürecek. Gerçek söylüyorum. Bazı sabahtır. Bazı kişiler sabahtır. Bazı kişiler de akşamdır. Biz Mersin'de olduğumuz için sabah. Normalde bildiğiniz akşam akşam. Mersin'de akşam arkadaşlar. Mersin'de şimdi akşam. Bu bölüm geçememiştik. La arkadaşlar o kadar kötü ki. Üstüme atlıyorlar götler. Tam götler ya. Arkadaşlar bu video bitiyor. Görüşürüz, bay bay.